Başkanım, merhabalar. Nasılsınız? Biz de iyiyiz. Toplandık arkadaşlarla. <laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun. Tam yakaladık sizi yani yemekte. Görüntü biraz zayıf ama. Başkanım, iyiyiz. Teşekkürler. Arkadaşlarla çok yağmur var burada. Anca toplanabildik. Yağmur olduğu için de birkaç eksiğimiz var. Yine de görüşme için yeterli. Biz sizin yaptığınız çalışmayı...
Şimdi ne yapacağız tam olarak?
Efendim?
Şu an ne yapacağız tam olarak?
Size teşekkür etmek için aradık. Bu yaptığınız çalışmada biz çok duygulandık. Kilometrelerce uzakta bir belediye başkanımızın bu düşünceleri ve elindekileri kullanarak gerek elindekileri gerekse işte imkanlarınızı değerlendirmişsiniz. Bizim çok hoşumuza gitti. Biz DOHAYCAN Derneği olarak bu çalışmayı çok beğendik ve ileride bize bir örnek olsun istedik. Bu zamanda bazı belediye başkanlarımız hayvanlarımızı öldürerek ya da işte açlığa mahkum ederek bu görüntüleri de oradan aldığımız için çok üzülüyoruz. Ama böyle bir sizin yaptığınız çalışma bizi çok duygulandırdı. Arkadaşlar arasında değerlendirdik. Size bir sertifika hazırladık. Sertifikamız da burada. Fark yaratan iyilikler diye. Görebiliyor musunuz ışıklar?
Evet, evet.
Evet. Bu sertifikayı size kargoyla göndereceğiz. Mecburen.
Çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. İnşallah bu bir örnek olur, örnek çalışma olur. Bir farkındalık yaratır.
Kayıtlara geçmeden biraz böyle bir şey açıklama yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Mümkünse henüz kayıtlara geçmesin efendim.
Tamam.
Ama şu an kayıt altında, daha sonra açıklama alsın.
Yani bu olay aslında çok abartılacak bir olay değil. Yani herkesin pekala yapması gereken bir işti. Sadece biz tembellik yapıyorduk ya da görevimizi yapmıyorduk.
Bu yani az çok yaptık görevimizi. Sağ olsun halkımız acayip bir tepki gösterdi yani.
Görevinizi yaptınız ama görevini bu konuda duyarlı olmayan belediye başkanlarımız var. Biz de onlara örnek olsun diye düşündük. Çünkü yani siz ufacık, küçücük bir yerde bunu düşünüyorsanız büyük şehirlerin daha çok imkanları var.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi şöyle.
Bunu daha çok ön plana alması lazım. Biz mesela her gün ya da haftada 2 gün, 3 gün barınağa gidiyoruz. Barınağımız var. O şartları gördüğümüz zaman üzülüyoruz. Ama belediyenin imkanları var. Bu konuda bütçesi var. Yapılmadığı zaman biz evlere huzurlu dönmüyoruz. Onun için yani biz duygulandık bu çalışmaya. Bizim için önemli bir şey. Size hani çok önemli bir şey gibi gözükmüyor ama bize çok çok önemli. Yani biz arkamızda böyle bir iyiliğin devam edeceğini
Hayır, önemsiz. Önemsiz değil. Yanlış anlaşılma. Önemsiz değil. Çok önemli.
çok önemli, evet.
Sadece yani devrim yapmadık. Küçük bir iş yaptık. Onu demek istedim.
Evet, olsun. Bizim için çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz size. Bu bize umut verdi. İyiliklerin böyle artacağı için bize bir umut verdi. İnşallah makamlarınızda bu umutlarla ilgili, böyle bir yeniliklerle ilgili daha çok çalışmalar yapmanızı temenni ediyoruz. Biz de sizi izliyoruz.
Alkışlayalım, alkışlayalım, alkışlayalım.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım, sağ olun. Allah daha büyük makamlara getirsin sizi. Sizin gibi insanları çoğaltsın.
Amin.
Seviyoruz sizi.
Allah Allah.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Çok teşekkür ederim. Hepimiz buradaki arkadaşlar o
Kötü insanları da yok etsin Mevla.
kadar fedakar ki herkes zamanını, işini, her şeyinden fedakarlık ediyor, çocuklarından. O sessiz hayvanların sesi oluyoruz. Onları tedavi etmek için en çok arkadaşlarımız elinden gelen her şeyi yapıyor. Mama desteği için uğraşıyoruz. Yani biz de gönüllü neferleriz. İnşallah bunların daha çok artmasını diliyoruz. İşte böyle bir...
Akçakoca'dan Ovacık'a sevgiler.
Evet, böyle
Siz bizim kardeş şehrimizsiniz. Başkasını tanımıyoruz başkanım.
Çok güzel.
Tanımıyoruz.
Nerede, siz şu an nerede yaşıyorsunuz?
Akçakoca.
Düzce Akçakoca, Düzce Akçakoca.
Size bir görüntü versin dışarıdan.
Denizi.
Bakın. Böyle bir çılgın denizimiz var. Gördünüz mü?